<clears throat> Kaydediyor mu? Ha, kaydediyormuş, tamam. Merhaba arkadaşlar, bugün şey oynuyoruz. FIFA oynuyoruz. Yeni yükledim ben arkadaşlar bunu. Bunu ben yeni yükledim. Yani daha oyunu tam olarak bilmiyorum. Ama oyuna biraz, biraz ilerledim. Neyse. Takımım şöyle, bir dakika. Heh, bak buradan. İsmim bu arada Alperen 13. Takımım böyle. Hepsi en yüksek olanlar. Bende <clears throat> bunlar var. Neyse. Şimdi biz bu oyunda ödüller için oynayacağız önce. Oyun güzel böyle. Katar turnuvası var, Katar. Şimdi bunu oynayalım. İlk acemi oynayacağım. Ne bu lan? Ha, takım. Bak bu önemli. Aa, Portekiz seçeceğim. Niye seçmeyeyim? Niye Portekiz seçmeyeyim ki? Tamam. Şu an bizim takım Portekiz olacak. Gerçek takım olmayacak. Neyse. Oyna diyorum arkadaşlar. Gana vs atıyorum. Gana vs. Kaybedersem ne olacağını bilmiyorum ama kesin bir daha oynayamayacağım kaybedersem. Neyse, göreceğiz bakalım. Nasıl oynayacağız. Katar 2022 FIFA World Cup. Cup cup. Gana'ya vs'yiz şu an. Portekiz vs Gana. Kim alır? Portekiz alır da bakalım biz şimdi alabilecek miyiz? Çünkü benim oynayışıma bağlı. Ben biraz iyi oynuyorum. Biraz da kötü yani, orta. Yani orta. Çok iyi değil de orta. Bakalım Ronaldo var mı? Portekiz seçtim ama. Por yazıyor son üstünde. Bakalım. Lan göstermedi ki bana. Aa, Ronaldo da başlıyor abi. Tamam. Şimdi pas verelim. Çak şuradan. Uy, nasıl tutuş lan o. Böyle biraz defansif de oynayalım.
Hop, uzaklaştıralım. Uzaklaştır dedik. Şut at demedik lan. Atak. Saldırın abi. Saldırın abi. Saldırın abi. Oyun bu arada çok iyi. Değiştirelim hop. Bu diğer futbol oyunu gibi güzel bir oyun. Ama bu daha da güzel. Bu FIFA Mobil. Yani resmen FIFA'nın, zaten kendi FIFA'nın mobili. Lan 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 çekiyor. Pas. Ronaldo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Koşuyor koşuyor. Uya. Var ya. Çok iyiydi bu arada o. Pas. Hop. Hop. Şut gibi. Ronaldo! Ama suyu yapmıyor. Yes, suyu. Suyu yaptı. Çok iyi. Oyun çok iyi abi. Tekrar. Tekrar da var. Diğerinde de vardı zaten o. Bunda çok iyi bu arada oyun. Zaten Portekiz şeye geçecekmiş arkadaşlar, zaten biliyorsunuz. Suudi Arabistan'a geçiyor. Hayır hayır, çıkma çıkma ya. Ronaldo Suudi Arabistan'a geçecek. Arkadaşlar faul de var bunda zaten. Lan nasıl tuttu? Ben pas atarım. Bak şey yaptım. Hop. Hop pas atalım. Ara pası. Hop. Bu Ronaldo mu lan? Ronaldo hangisi? Aha. Ah be, ne yaptılar? He tamam, offside. Tamam, offside offside. Kaleciden çıktı. Devre arası derken. Ronaldo olsun bu arada. He tamam, anladım. Hop. Lan Ronaldo Ronaldo hadi. Ronaldo'sun sen. Hop. Pas atayım. Ye şimdi şut atı. Ya ne oluyor? Her oraya gelince bir şey oluyor ya. Gol atamayacağım ya. Ne offside ya. Bir kere de gol atamayacağım abicim ya.
Hadi biz şey atalım. Lan koşuyor kaleci, tut. Dur. At. Tamam, pas verdim. Bak Pepe. Pepe lan. Pepe. Pepe çizgi filmini biliyor musunuz? Yalnız dalga geçmiyorum. Sadece Pepe çizgi filmi var. Onu söyledim. Bir şey demedim. Hop. Geliyor mu? Yok, kaleciden çıktı bence. Benden çıkmış. Bernardo. Aa, benden çıkmamış. Kaleciden çıkmış. Sadece gol atamadım diye üzülmüş. Gol atamadım diye sevinmek nedir ya? Lan kay kay. Kay. Herkese kayın abi. Kayarak gol geliyordu az önce Fernandes'ten. Hop. Ne güzel kaydım be. Yalnız oyunda fizik var. Kayarken topa değerseniz durabiliyor top. Normalde oyunlarda yok. Sadece kayarsanız top düşüyor. Yani içinden geçiyorsunuz topun. Diğer oyunlarda yok. Hop. Kayalım kayalım. Kay kay. Pepe. Hadi Pepe. Hayır. Uy, ne şey yaptım. Uy. Kaleci alacak değil mi onu şimdi? Evet. İkinci def. Ben ikinci defanstayım. Forvet oynuyor galiba. Ya Ronaldo. Ronaldo. Hop. Lan çaldı beni. Yalnız 90 dakika olmuş, artı ikisi var. 2 dakika uzatma. Hayır, atma atma atma. Yes. Şimdi taç olacak değil mi? Yok. Aha, güzel attım sanki. Maç sonu. Portekiz 1-0. Yendik lan. Sü. Tamam, yendik arkadaşlar. Arkadaşlar abone like gelmiyor. Uzun zamandır abone ve like atmadınız. Ben de şey yapamadım arkadaşlar. Video atamadım. Çünkü zamanım yoktu arkadaşlar. Bayağı ödev veriyorlar okulda. Neyse. Siz abone ve like atın. Daha fazla böyle bir video çekeceğim. Yalnız kapatmıyorum bu arada. Siz abone ve like atın yeter bana.
Yükselmemiz lazım abi. Bir abonelikten çıkmış 39 olmuşuz ya. Bir 50 yapalım, yüzümü göstereyim sonra 60 falan olsun hadi ya. Yüzde bir daha göstereceğim hatta. Hadi abi. Bastırın abone like'ları. O abone tuşu, kırmızı abone tuşu basacağınız ona gri olacak. Orada abi abone olundu yazacak yani. Söyleyeyim ben bir. O kadar video çekiyoruz. Bir tane bile abone like gelmiyor. Hadi ya. Yalnız bu Güney Kore. Santrafor hadi. Pas. Kaleciden çıktı. Ben atacağım. Ruben Dias. Ruben Dias. Ne olduğunu görün bakın şimdi. Attım. Uzaklaştır diyecektim. Kaleci beni şey yaptı, sonra kendi kalesine gol oldu. Kayacağım şimdi üstüne. Ha, kayarım ha. Kayamadım lan. Hop. Ya kayın abi. Ya ha. Pepe. Pepe'nin sayesinde hepsi. Hop. Ronaldo hadi bir kayarsın sen. Hop. Ronaldo neden uzaklaştırdı anlamadım. Gerçi ben bastım yanlışlıkla. Kaymaya basarken öyle oldu. Ben ne yapayım? Hop. Aha. Kaç. Ya bir almayın topu abi. Ben çıkartıyorum topu, onlar geri alıyor. Aa, atamadı. Atamadı. Uy. Sprint ve beceri. Uzaklaştırdım ya. Şut attım yani, uzaklaştırmada şut. Kaleciden çıktı abi. Ben bir şey yapmadım kaleciden. Pepe. Hayır, uzaklaştırdılar. Uy. Bayağı iyi tuttu bu arada. O nasıl bir şey ya?
Bayağı uzaklaştırdı. Bruno Fernandes. Fernandes. Dez değil. Ya nasıl çıkıyor? Neyse. Hop. Bir dakika arkadaşlar. Şunu uzaklaştırdım. Pas. Ronaldo, Ronaldo, sür sür sür. Kaleciden çıktı. Ronaldo'yu attı lan. Yine köşe vuruşu. Diyor devre arası diyor. Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bir an korktum yani. Bazen videolarda sesim çıkmıyor. Bir daha çekiyorum ya. Bir an korktum yani. En son sessizde video çekmeye çalışıyordum. Çekemedim, o yüzden korktum bir an. Ama sesim geliyormuş ha, mikrofondaymış. Lan bir kayamadım üstünüze, kayarım ha. Kayacağım lan üstüne. Şunun top olan kişinin üstüne kayarım. Bruno Fernandes hadi. Pepe. Woohoo. Hayır. Kayarım ha üstüne. Pas sol altta. Ne oluyor? Kasıyor, bir şey oluyor. Abi atak ya. Tam hizalat. Ya nasıl? Üstüne atıyorum. Olmuyor ya. Atak abi, atak. Her türlü atak. Saldırın abi. Saldır. Ver koçum. Ronaldo değil mi o? Yok, Rafael Leo'ymuş.
Aa, Ronaldo. Anlamadım ki. Üstünde sarı şeyler var. Onu anlayamadım pek. Oyuncu değişikliği bir şey dedi ama. Ya bir kayın abi. Uzaklaştır abi. Uzaklaştır. Kayarım. Sana da kayarım. Topluyorum. Hadi kay. Topluyorum lan ha. Kayıyorum. Vurma vurma. Abi eşitlik ama. Saymam ki. Ne oldu, kazandın mı? Yoksa bir daha mı oynatacak bana? Lan yenmiş sayılıyorum. Nasıl oluyor? Arkadaşlar burada bırakalım. Bayağı olmuş çünkü. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bayağı bir böyle video gelecek zaten. Zaten cumartesi ve pazar olduğu için böyle videolar, iki tane video falan atarım bugün. Yani günler. Bugünler. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atın, ne olur atın bak. Ne olur Allah rızası için atın. Böyle video gelecek. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Lan oyna dedim.